Louie, bana bir Senbernar çizebilir misin?
Üç, iki...
Merhaba Louie. Merhaba Sophie. Merhaba Yoko.
Merhaba arkadaşlar.
Louie ve Sophie şimdi kızak yarışı yapacaklar. Yuhuu!
Evet ve kazanan ben olacağım. Öyle değil mi Teddy?
Bunu göreceğiz. Bizim için geriye sayar mısınız?
Evet. Dört, üç, iki. Ah, Sophie sen hile yapıyorsun.
Seni yakalayacağım Sophie. Of!
Oh. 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 Ah, hayır olamaz. Teddy, Teddy nerede?
Bekle, gidip bakayım. Aa, nereye gitti? Onu bulamıyorum.
Bekle, sana yardım edeceğiz.
Louie, bu çok zor. Daha fazla kazamıyorum.
Hey, Teddy'mizi bulmamıza yardım edebilecek birini tanıyorum. Burada bekleyin, hemen döneceğim.
Teddy, beni duyabiliyor musun? Teddy.
Arkadaşlar bizimle Teddy'yi aramalısınız. Teddy! Teddy! Teddy!
Ah, onu asla bulamayacağız.
Endişelenme Sophie. Şimdi kurtarma alanında bir uzman çizeceğim. Bir Senbernar.
Senbernar mı? Yuppi! Ee, peki Senbernar nedir?
Çok dost canlısı, kocaman bir köpektir. Bizimle Senbernar çizmek ister misiniz?
Evet.
Bir Senbernar çizmeye kafasından başlıyorum. Bir yarım daire çiziyorum, bir düz çizgi ve bir kavisli çizgi daha.
Ve ben de gözü için bir nokta ekleyip sonra kulağını çiziyorum. Ağzını da çizdikten sonra sıra burnuna geliyor.
Aferin Yoko. Ardından sırtını çiziyorum ve sonra patisini yapıyorum.
Tıpkı bir çizme gibi.
Kesinlikle öyle. Sonra karnını çizerek diğer patisini de ekliyorum. İşte böyle.
Ama Louie, bizim Sen Bernard'ımızda bir şey eksik. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Evet, kuyruğu.
İşte bitti.
Hayır, henüz değil. Daha Sen Bernard'ların boyunlarında taşıdıkları küçük fıçıyı çizmedim.
O nedir?
İçinde sıcak içecek olan küçük bir fıçı. Soğukta üşümüş insanları ısıtmaya yarıyor.
Aa, onu ben çizebilir miyim? Küçük yuvarlak bir fıçı ve tasması için iki çizgi. İşte bitti.
Bravo Yoko. Şimdi Sen Bernard'ımız bittiğine göre tek yapmamız gereken...
Boyamak!
Merhaba, Bernard hizmetinizdedir. Haftanın yedi günü, günün yirmi dört saati, hatta tatil günlerinde bile.
Merhaba Bernard. Pekala Bernard.
Hiçbir şey söylemene gerek yok, biliyorum birisi tehlikede.
Bunu nasıl biliyorsun?
Kokusunu alıyorum. Burnum sayesinde üç metre karın altında gömülmüş birinin kokusunu bile alabilirim. Oh, oh. Buldum seni.
Aferin Bernard.
Heh.
Çok teşekkür ederim Bernard.
Hiç sorun değil. İnsanları kurtarmak benim işim.
Sana nasıl teşekkür edebiliriz Bernard?
Hayatımı insanları kurtararak geçirdim. Sadece bir kere olsun beni kurtarabilecek birini isterdim.
Bernard, bu çok kolay. Tam ihtiyacın olan şeyi biliyorum. Bir Sen Bernard çizmeye kafasından başlıyorsunuz. Bir yarım daire ve sonra yuvarlak burnunu ekliyorsunuz.
Gözü için bir nokta ekleyip sonra kulağını ve ağzını, ardından da burnunu çiziyorsunuz. Sonra bir kavisle sırtını çizip patisini çizmek için aşağı iniyorsunuz. Karnı ve diğer patisi.
Ve sonra da kuyruğunu çiziyorsunuz.
Bu arada boynunda asılı duran küçük yuvarlak fıçıyı çizmeyi unutmayın.
Bitirdiğiniz zaman onu istediğiniz gibi boyayabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Bernadette.
Merhaba Bernadette. Pekala Bernadette.
Tek kelime etme, kurtarılması gereken biri var. Hmm, bir bakalım. Seni buldum.
Bravo!
Teşekkürler ve aynı zamanda tebrikler. Beni iki dakikadan kısa bir süre içinde kurtarabildiniz. Gerçekten çok iyiydi. İzin verirseniz kendimi tanıtayım. Benim adım Bernard.
Bernadette, hizmetinizdeyim.
Benim Sen Bernard kurtarma takımıma katılır mısın?
Evet, büyük zevkle.
Haftanın her günü, yirmi dört saat, hatta pazar ve tatil günleri bile. Ne güzel bir takım olduk.
Ve şimdi arkadaşlar, eğer siz de bir Sen Bernard çizmek isterseniz neden denemiyorsunuz? Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz Sophie. Görüşürüz Louie. Görüşürüz Yoko.